Herkese yeni bir haftadan merhaba. Bugüne kadar sigarayı bırakmakla ilgili 8 tane video çekmişim. 15 yıl sigara içtikten sonra nasıl çok kolay bir şekilde sigarayı bıraktığımı önceki videolarımın hepsinde anlattım. Ve kafamdaki fikirlerin nasıl değiştiğini anlattığım bu videolardaki en önemli 5 noktayı sizinle bugün paylaşmak istiyorum. Sigarayı bırakalı yaklaşık bir sene 9 ay oluyor. Bırakma fikri benim için her zaman arka plana itilen ve beni çok korkutan bir şeydi. Çünkü yapabileceğime inancım çok düşüktü. Ne zaman ki aklımdaki düşünceler değişmeye başladı, bunu yapabileceğimi gördüm ve istemeye başladım. Gerçekten de tahminimden çok kolay bir şekilde sigarayı bırakmayı başardım. Bu yüzden bunu herkesin yapabileceğine inanıyorum. Sadece gözümüzün önündeki sırlar perdesini ortadan kaldırmak için anlattığım her şeyi bu videoda toparladım. Böyle hap bilgi gibi umarım işinize yarar. Dinlediğiniz noktalar havada kalırsa eğer videoların isimlerini de paylaşacağım. Detaylarını merak ederseniz girip başına ve sonuna bakabilirsiniz. İlk başta kendimi su içmekle, sakızla, şekerle, cartla, curtla oyalıyordum ki sigaranın yerine bir şey koymak sigarayı bırakmayı çok daha zorlaştırıyor. Ve sizin aklınızda hep sigara olmadığı için bunu yiyorum. Sigara içebilirim hala ama aslında içmemek için bunu yiyorum gibi bilinçaltınızda siz bunu fark etmeden aklınızdan sigarayı asla atamamanıza sebep oluyor. O yüzden bir boşluğu dolduruyorum hissiyle yediğiniz her şey aslında sizi hala sigaraya bağımlı tutuyor. Ben ilk 2 hafta zorlandım. Neden zorlandım? Yerine bir şey koymaya çalıştığım için zorlandım. Kitabı da inatla okumuyordum çünkü gerçekten dayanamayacağım bir an gelirse son bölümleri o ana saklıyordum hep. Biraz zorlandığımı ve sürekli şeker, sakız, abur cubura düştüğümü fark ettim ve kitap okumaya devam ettim. Tam kaldığım bölüm şuymuş ki sigarayı bıraktıktan sonra yapılmaması gerekenler ve ben bunların hepsini yapmışım. <laughs> Sigaranın yerine koyduğunuz abur cubur, sakız, nikotin sakızı bile olsa sizin hala sigaraya bağımlı olduğunuzu beyninize söylemeye devam ediyor. Neden? Çünkü siz o sakız ve şekeri tüketirken aslında içten içe şunu söylüyorsunuz. Ben sigara bağımlısıyım ve şu an sigaranın yerine bunu koyuyorum. Yani bu sizi sigaradan asla koparamıyor. Asla. Ta ki gerçekten abur cuburu da kesene kadar. Sigarayı bırakmak, içerisinde geçen bırakmak aslında insanların en korktuğu şey. Çünkü o bırakmak kelimesinin altında güzel bir şeyden vazgeçmek gibi bir ima varmışçasına insanların hepsi sigaradan uzaklaşmaktan çok korkuyor. Çünkü orada bir ayrılık söz konusu diye düşünülüyor. Ama asıl kafada bitirmek denen konu sigarayı bırakmayı bir vazgeçmek olarak görmektense Sigarayı bırakmayı bir kazanç olarak görebilmek. O yüzden daha önceki videolarımda da söylediğim gibi sigarayı bıraktıktan sonra canınız çok istediğinde keşke bir tane yakabilsem demek ondan vazgeçme bakış açısı. Ama oh be iyi ki içmiyorum ve artık sağlıklı bir insanım demek onu bırakarak kazandığınız şeylere odaklanmak. Bu ayrım çok net bir şekilde sigarayı bıraktıktan sonra insanın işine yarıyor. Bir şeyden mahrum kalmak değil, çok daha fazlasını kazandığını düşünmek aslında o sigarayı bırakmaktaki, bırakmanın altındaki kötü anlamı pozitife çevirebilmek kafada çok büyük şeyler değiştirmeye sebep oluyor. Bundan sonra canınızın her sigara istediği anda aslında ondan mahrum kalmadığınızın farkında olmak, işte bu gerçekten paha biçilemez. Dönüşmekten korktuğunuz ne varsa ona dönüşmeyeceksiniz. Hayatınızdan eksileceğini ve onsuz yapamayacağınızı düşündüğünüz ne varsa sigara olmadan da aynı şeyleri yapmaya devam edebilirsiniz. Hayatınızdan kaybettiğiniz hiçbir an ve değer gerçekten olmayacak. Hatta bıraktığınızda o kadar mutlu olacaksınız ki bunu her fırsatta dillendirmek isteyeceksiniz. İnsanlara bunun ne kadar iyi bir şey olduğunu siz de anlatmaya başlayacaksınız. Yapmanız gereken tek şey bir sigara yakmamak. Bir sigarayı yeterince uzun süre yakmadıktan sonra yavaş yavaş şunu fark edeceksiniz ki hayatınızda bir yanılgı perdesinin arkasında yaşıyormuşsunuz. Bu yanılgı perdesi ortadan kalktığında farklı bir hayatın da yaşanabileceğini gördüğünüzde üzerinizden bir yük kalkmışçasına rahat bir şekilde yaşantınıza devam edebileceksiniz. Sigarayı bıraktığımda canımın çok istediği anlardan birinde etrafımda başka insanlar sigara içiyorken keşke içebilsem yerine oh be iyi ki içmiyorum diyebilmek. Bunu okuduktan sonra gerçekten çok zorlandığım anlarda benim için kilit bir cümleydi. Ve bu oh be iyi ki içmiyorum boş bir oh be değil. Bunu içmeyerek kazandığınız her şeyi aklınızdan geçirebilirsiniz. Çünkü okuduğum kitapta da insanların sigara içerken nasıl kafalarını kuma gömdüklerinden bahsediyor. İçten içe aslında herkesin sigara içmenin mantıklı bir şey olmadığını bildiğini, buna rağmen içmeye devam ettiği için de kendine mantıklı sebepler yarattığını ve bunu sadece kendi öz saygısından kaybetmemek için yaptığını anlatıyor. İrade gücüyle bırakmaya çalışan insanların da yoksunluk ve acı çekerek sürekli düzenli olarak sigara istedikleri bir işkence sürecine girdiklerinden bahsediyor. Neden böyle söylüyor? Çünkü iradesine güvenip de bırakanlar aslında 2 gün içerisinde nikotin bağımlılığından kurtuluyorlar. Ancak geri kalan süreçte sigaraya yükledikleri bütün anlamlar sebebiyle akıllarından sigarayı nasıl atacaklarını net bir şekilde bilemiyorlar. Sigarayı içtikleri zaman kendilerine sebep gösterdikleri bahaneleri sigarayı bıraktıktan sonra onlara köstek oluyor. Zararlı olduğunu bilmelerine rağmen insanlar sigaradan zihnen kopamıyorlar.
Nikotinin aslında vücuttan 2 gün sonra çıktığını ve geri kalan sürede insanın canının sigara istemesinin tamamen kendi düşüncesi ve zihninde olan bir şey olduğu ve artık bağımlılıktan bağımsız olarak, yani nikotinden bağımsız olarak sigarayı istediğini okuduktan sonra şunu gördüm ki ben sigara içerek vücuduma nikotini alıyorum. O nikotin vücuduma girdiğinde ben kendimi rahatlamış hissediyorum ve kafam otomatikman rahatlamak ve sigarayı birbirine bağlıyor. Zannediyorum ki benim canım sıkkınken bir sigara yaktığımda o sigara beni rahatlatıyor. Öyle bir şey yok. O sigaranın rahatlatma hissi sadece vücuda giren nikotin sebebiyle. Zaten canımızın sıkkın olduğu anlarda yaktığımız sigara bizi mutlu bir insan haline dönüştürmüyor ki. Ama zannediyoruz ki o efkarlı anlarda en iyi arkadaş bir sigara. İnsanların sigaradan zevk almadığı, aslında nikotin özleminden dolayı nikotine kavuşmanın keyfini yaşadıkları. Yani o kadar çok anlam yüklüyoruz ki aslında biz içerken bu sigaraya. Bunların hepsini tek tek ortadan kaldırmaya çalışırken zorlanmamız çok normal. Bu sebeplerle yüzleşmeye kalktığınızda kafanızı kumdan çıkarıp gerçekten içmenin manasız olduğunu anlamaya çalışan açık fikirli bir halde olursanız sigarayı bırakamamanız için gerçekten hiçbir sebep yok. Bunları neden size anlatıyorum? Çünkü sigarayı bırakmak isteyip de bunlarla yüzleşmeyen bir sürü insan var. Bana göre gerçekten sigarayı bırakmayı istemek ve istiyormuş gibi yapmak arasında ince bir çizgi var ki bunu kişinin kendisine fark etmesi lazım diye düşünüyorum. Okuduğum kitapta da bundan bahsediyor. Siz kendi başınıza sigarayı bırakıp günlerce içmemek için direnip hala çok içmek isterken kendinizi sıkmak etmek bu sigara bırakmak değildir. Bu kendinize yaptığınız bir işkencedir diyor. Yani gerçekten bakış açınızı değiştirip hakikaten neden içmediğinizi bilmek bambaşka bir nokta. Eğer sigarayı bırakmak istiyorsa bir insan bunu istemesi yeterli değil. Bu konuda çaba sarf etmek gerekli. Aksiyon almadığınız sürece oturduğunuz yerden sigarayı bırakmayı beklemeyin. Gerçekten bırakmak istediğinize eminseniz zaten yapmanız gereken şeyin bir adım atmak olduğunu biliyorsunuzdur. Bunun manasızlığını anlayıp bakış açınızı değiştirdikten sonra zaten bir sigara daha yakmak istemeyeceksiniz. Kendinizi artık kandırmayın. Bunu etrafınıza değil kendinize yapıyorsunuz, unutmayın. Bir tane bile yakmamam gerektiğinden çok eminim. Bu düşüncelerin aklından uçup gitmesi çok daha kısa sürüyor. İlk haftalar ve hatta ilk 2 aya göre. Aklımın ucundan şöyle ya bu paketten alıp bir tane yaksam ne olur ki? Aklıma hala bu düşünce geliyor. Yakmayacağımı bilsem dair. Ve bunun gerçekten manasız olduğu o kadar zihnime işlemiş ki yalnız asla şu özgüvende değil. Yaksam da bir şey olmaz zaten ben bıraktım değil. Asla bir tane bile yakmamam gerektiği fikri o kadar net ki kafamda, buna değmez. Bunun beni yeniden sokacağı o döngüye değmez. Sağlığımı riske atmaya, paramı harcamaya, kötü kokmaya, iyi nefes alamamaya, yaptığım sporun veriminin düşmesine gibi birçok şeye gerçekten bunun değmeyeceğini biliyorum.
Yapamam, edemem, ah şöyle olursa böyle olursaları ortadan kaldırmak, kendinize inanmak, başlarda zor da olsa bunu becerebileceğinizi bilmek ve kendinize verdiğiniz sözü tutmak. Eğer sigarayı bıraktıktan sonra dayanamayıp da bir sigara daha yakıyorsanız bu tamamen kendi kendinizi kandırmak olur. Ve gerçekten lütfen sigarayı kafanızda bitirmeden bırakmaya çalışmayın. Bu sadece kendinize yaptığınız bir işkence olur. Neden içmediğinizden emin olduktan sonra bir sonraki sigarayı istediğiniz kadar istiyor olun, zihninizde bu savaşı veriyor olun. En alttaki sebebi bilip bundan emin olduktan sonra inanın ki aklınıza sigara geldiği anda aklınızdan hakikaten çıkarmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Evet, sigarayı bırakmak gerçekten yapabileceğinize inandıktan ve kafanızdaki düşünceleri yavaş yavaş değiştirmeye başladıktan sonra gerçekten çok kolay. Kendinize lütfen inanın. Bunu kendiniz için yapın.